Malta'ya gidiyor.
Yani çok çok küçük bir yerden gördüm ama nereye gitti göremedim.
Önümüze çıkabilir.
Aynen önümüze çıkabilir.
Sola sola gidiyordu. Sola sola gidiyordu.
Drop'a
Drop'a gitmiş büyük
Marked a
gidiyor.
ihtimalle.
location.
Aynen
Drop'a gidiyor hala
Watch
önümüzde şurada.
önümüzde.
out!
Şurada.
Bekle bekle, acele etme, bekle.
Aradan gidiyor ya, yetişiriz.
Bas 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 bas. Kim?
Sür sür sür, arabayı sür.
Bakta kaldı, bakta kaldı, bakta kaldı.
Aa, kanka sür sür. Kalmış orada.
Umarım durmuşlardır. Aha.
Bomba atıyorum oraya doğru.
Atma kanka, girdim ben.
Atma, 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 atma.
Bir tane adam gördüm, ileri attım.
Ağacın arkasına at.
Yukarıdan bakıyor. Sol evin köşesi.
Ağaçta var, sol. Sol ağaç, sol ağaç, sol ağaç, önünü yakın.
Tamam. O düştü, sola aç düştü, bomba
Tüh.
Helal, yukarıya bakın.
attı. Yakın bomba var. Üst tarafta evin solundaydı.
Watch out!
Hala orada. Az canı var, az canı var. Vurursun vurursun. Canım az.
Tuttum ben.
Tamam.
Oğlum dur lan, silah niye değişti lan? Hay ağzına.
Kaptan met basıyorum, ondan sonra oynayabiliriz. Reloadlarımı atayım, bekle. Evin içinde pencerede. Çıktım, oynuyorum.
Kaptanlayım.
Oynadım.
Oyna.
Sol pencere şuradaydı.
Marked a location.
Oyna, şu an oraya açım yok. Şu an oraya açım yok.
Bekle, çıktım.
İçeri.
İçeride sol dışarı çıkacak. Soldan dışarı çıkıyor. Soldan dışarı çıktı. Solda dışarıda, solda dışarıda vurursun.
Watch out!
Ya işte ya.
Çıkma bir daha, çıkma bir daha, çıkma bir daha. Temiz galiba.
Yapma be.
Başka bir tim mi?
Ya.